Genelde insanlar Türkleri şaman zannederler. Fakat Türkler ne kadar şamanlığa yakın şeyleri olsa da aslında pek de alakası yoktur. Türklerin dini Tengricilik kendine has özellikleri olan Türk kültüründen beslenen bir dindir. Başka dinlerden beslenmiş gibi gözükse de aslında hiçbir dinden esinlenmemiş ve kendine özgündür. Tengricilik aslında birçok insan tarafından bittiği sanılmaktadır. Ama şu an bile sadece Türkiye'de tam 3 milyon inanana sahiptir. Tengrici insanlar ataları gibi yaşamaya ve onların yaptıklarını yapmaya özen gösterirler. Hem kendine hem de etraftakilere sorumluluk bilinci olmak zorundadır. Bir Tengrici hayvanlara ve doğaya saygı gösterir ve onu korur. Çünkü Tengricilikte doğayı sevmek Tengri'yi sevmektir. Tengricilikte oruç İslam dinindekinden farklıdır. Atalarımız bayramlarda ve ayinlerde oruç tutarken sadece et, süt ve tuz yemeden oruç tutarlarmış. Çünkü o zamanlar bu besinler çok tüketiliyormuş ve bunları yemeden kendini sınamak gerçekten de daha mantıklıdır. Kurban ise genelde Tengri için veya ata ruhlar için yapılırmış. Kesilen hayvanın eti tamamen dağıtılabilir, bir kısmı dağıtılabilir veya sadece Tengri'ye teşekkür için kanı akıtılırmış. Tengri asla Allah değildir. Çünkü Tengri'nin hiçbir özelliği Allah'a benzemez ki onun dışında farklı kültürlerin tanrısı olmak ile birlikte o kültürler hiç de birbirine benzememektedir. Yani Allah Tengri değildir ve Allah'a Tengri denilemez. Tengri eski Türk toplumlarında bugünkü tanrı sıfatı olarak kullanılıyordu. Fakat artık modern Tengricilikte Tengri özel isim olarak kullanılmaktadır. Tengri yerine Tanrı sıfat olarak kullanılır. Tengricilikte yılda bir yapılan bayramlar vardır. Bunlar gün dönümleri yani 21 Aralık, 21, 23 Eylül, 21 Haziran, 21 Mart günleri ve onun dışında Nargudan Bayramı yani 25 Aralık'ta yapılan bayramlar ve ayinler vardır. Genelde bu günlerde oruç tutulur ve ayinlerde ise Türk şarkıları dinlenip Tengri'ye dua edilir ve ata ruhlar adına iyilikler yapılır. Daha detaylı bilgiler için araştırabilirsiniz. Tengricilikte günlük ibadetler yoktur. Az önce de anlattığım gibi günlük bir hayat vardır. Bunlar Tengri'ye yapabilecek en güzel ibadetlerdir. Fakat isterseniz bunun dışında dua etmek, oruç tutmak gibi isteğe bağlı ibadetler yapılabilir. Tengricilikte asla zorunlu ibadet yoktur. İslam'daki gibi farz ibadetler yoktur. İbadetler tamamen kişiye bağlıdır.